Doğu Ekspresi'ne bindik. Sivasspor maçına gidiyoruz. Permimiz var. Tren beleş. on yedi on sekiz yaşındayız. En az elli kişi varık. Hep beraber gidiyoruz ama treni altını üstüne getiriyoruz. Bağırırken, çığırırken falan filan yanımızda bir teğmen, bir yüzbaşı, bir başçavuş aileleriyle beraber gidiyormuş. Bizim hiç haberimiz yok. O arada bir kapı açıldı. Kompartımanın kapısı. Kardeşim sakin olun dedi. Baktım uzun boylu, genç, baba ismi olan teğmenimiş, benim haberim yok ya. Sakinliğim la dedim ben. Öyle değil, tamam beyefendi dedi, kapıyı örtüyordu. Bir darbe gelişinle Nazım'la götümüzün üstüne. Ulan neyse ben kalkıyorum, bana vurana kadar ayağım havaya geliyor sırtımın üstüne. Ben kalkıyorum Nazım'a vuruyor, bizi hışır etti. Hiç. Rahmetli Bekir Duran da aparkat yapmış, karateye gidiyordu, abiyle duruyor. Baktım ki la bunun önü yok sonu yok. Ben bir daha vursun da dedim, daha kalkmayayım de. <laughs> O arada şöyle bakıyorum. Nazım'a vuruşunlar, kardeşi kan hemen atlıyor üstüne. On dakika oynadı kardeşiyle Nazım'la. Nazım'a baktım ki ağabey olmuş. O arada yüzbaşıyla başçavuş geldi. Şurada yıldızlar var. O da gelmiş bana. <laughs> Pijamayla gelmiş bana vuruyor. O zaman Deniz gezmiş, Mahir Çayan, Ankara'da sıkı yönetim var. Dedi ki burayı beş dakikada boşaltacaksınız. Bir boşaltmayın bakayım dedi ya. O arada Hacı Bekir duymuşlar geldi dolu arkadaş. Bunlara iyice bir çalak. İlk istasyonda kaldırak atak üçünü de. Dedim ki kardeş benim sütten ağzım yandı. Ben iyice zopa yedim. Ben o bir kompartımana gideyim dedim. Nazım'ın kardeşini de tuttum götürdüm. Zopanın tesiriyle bir uyumuştuk ki. Bir ses geldi ki Haydarpaşa'ya kalkmak üzeredir diyor. <laughs> Lan ne geldi kalk lan dedim, Haydarpaşa'ya gidiyorum. Babam nerede diyor baba. Halbuki babası yok, zopanın tesiri. <laughs>